Yüksel. Bugün o da bayrağı Ahmet Can Çelik kardeşimize devrediyor. İkisine de bir alkış istiyoruz. Eyvallah gençler. Menemen heyecanını gördük. Hem seçimde gördük hem bu süreçte gördük. Biraz sonra konuşacağız. Evet, çok güzel işler yapıldı. En sondan başlayalım. Biz Gönül Seferberliği kampanyası başlattık. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla. Allah razı olsun gençler. Hava sıcak, fazla yorulmayın. Daha bakanımız var, genel başkan yardımcımız var. Enerjinizi orada da kullanacaksınız inşallah. Evet, bu gönül seferberliğinde burada gururla ifade ediyorum. Menemen İlçe Teşkilatı yaklaşık dört bin üye ile rekor kırdı. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun başkanım. Size ve ekibinize, kadın kollarınıza, gençlik kollarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Mahalle başkanlarımıza, uç beylerimize çok çok teşekkür ediyorum. Onların katkılarıyla, onların çalışmalarıyla bu başarıya imza attınız. Aynı şekilde geçmişe dönersek biraz önce gururla, mutlulukla izledik. Tablo çok güzeldi. Menemen yerel seçimlerde destan yazdı. Hakikaten müthiş bir çalışma, coşkulu kalabalıklar, gece gündüz demeden çalışan ekip. Başta belediye başkan adayımız Durmaz Bayraktar, ilçe başkanımız Muzaffer Sıtkı Yüksel, bütün teşkilat el ele verdiler, gece gündüz çalıştılar. Evet, biz, biz sonuçtan sorumlu değiliz. Biz çalışmaktan sorumluyuz. Teşkilatımız da, belediye başkan adayımız da çalıştılar, çabaladılar, bütün imkanları zorladılar. Takdir Cenab-ı Allah'ın, istediğimiz gibi olmadı. Ama ne güzel söyledi ilçe başkanımız. Vazgeçmedik, pes etmedik, hazırız. Menemen bizi bekle, iki bin yirmi dörtte geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Evet, birlik olunca, beraberlik olunca sonuçta ortada. Yüzde kırk altı mıydı, kırk beş miydi? Söyleyin arkadaşlar. Dün de Buca'daydık. Böyle çok güzel sonuçlar elde ettik. Buca, Menemen gibi ilçelerimizde, Tire'de, ama umduğumuz gibi sonuca ulaşamadık. Ulaşacağız, çalışacağız, çabalayacağız, durmayacağız. İşte gönül seferberliği bu çalışmaların bir yöntemi. Ben dün Buca'da da anlattım. Yani bu üye çalışmalarını yapıyoruz. Bunun bir anlamı var arkadaşlar. Anlamı ve bir sonucu var.
Açtım defterleri, karıştırdım sistemi, Akbis sistemini. Yıl iki bin on iki, yine bir gönül seferberliğinde hedefler verildi. Ben de o zaman Karşıyaka ilçe başkanıyım. Bize de hedefler verildi. Gece gündüz çalıştık, üyelerimizi yaptık. Ve oradaki sonuçlarla iki bin on dört yerel seçimlerini karşılaştırdım. O zaman Menderes, Ödemiş, Selçuk, Kemalpaşa, Torbalı rekor kırmışlar. İlk beşe girmişler. Sonuçlara bakıyorsunuz iki bin on dört yılında orada biz yerelde seçimi kazanmışız. Hedefe ulaşmışız. Demek oluyor ki işte iki bin yirmi kampanyasında birinci bölümünde Muzaffer Başkan dört bin üye ile rekor kırarak bıraktı. Daha bitmedi. Ahmet, işin zor. Seninle bir pazarlık yapacağız şimdi. üç Kasım'a kadar vaktimiz var. üç Kasım'da büyük finali yapıyoruz. Başkan sekiz Haziran'dan bugüne kadar dört bin üye yaptı ama teşkilat da artık yorulmuştu, seçimden çıkmıştı. Mahalle başkanlarıyla, yanındaki arkadaşlarla bu başarıyı gerçekleştirdi. Sen yepyeni bir ekip kuruyorsun. Yola çıkıyorsun. Gençlik kolları burada bak, canavar gibi maşallah. Kadın kollarımız burada. Başkanım yirmi yirmi beş günde ne yapacaksın bize söyle bakalım. Bu hedefini söyle. En az iki bin. O zaman alkışlanır. Alkışlanır demek ki Menemen rekoru kimseye bırakmayacak. Allah birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın. Hep böyle devam edin. Teşkilatıyla, meclis üyeleriyle, ana kademesiyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, mahalle başkanlarıyla bir olun arkadaşlar. Bir olduk mu? Beraber oluyoruz. İri oluyoruz, güçlü oluyoruz. Birlikte Menemen oluyoruz. Birlikte Türkiye oluyoruz ve hedeflerimize, amaçlarımıza ulaşıyoruz inşallah. Ulaşacağız da. Ben bu güzel kongre için, çalışmalarınız için çok çok teşekkür ediyorum.